Merhaba arkadaşlar, bugün katı basıncı ile soru çözümlerine devam edeceğiz. Aşağıda bazı fotoğraf çiftleri verilmiştir. Bu fotoğraf çiftlerinden daha fazla basınç uygulayanı tik işaretiyle belirtelim. 25 Newton ağırlığında biri tavuk biri ördekten perdeli ayaklara sahip olan ördeğin basıncı azdır, tavuğun basıncı daha fazladır. Cevap 2 olmalı. 15 Newton kuvvet uygulayarak bir havucu kestiğimizde bıçağın keskin tarafını kullanan üçüncü resim, bıçağın geniş yüzey tarafını kullansa dördüncü resimden hangisinin basıncı daha büyüktür? Tabii ki keskin taraflı kullanan basınç daha fazla olacaktır. 4 Newton ağırlığındaki iki kişiden biri bot bir ayakkabı, diğeri ise normal klasik bir ayakkabı giymiş. Klasik ayakkabının yüzey alanı küçük olduğu için tabii ki basıncı daha fazla olacaktır. 650 Newton ağırlığındaki iki kişiden biri bot, diğeri ise buz pateni ayakkabısı giymiş. Buz pateni ayakkabısı sivri uçlu olduğu için yüzey alanı küçüktür ve daha fazla bir basınca sahip olacaktır. 30 Newton ağırlığındaki bir cisim dikey ve yatay olarak konumlandırılmış. Dikey yüzeyinde yapılan temas alanı küçük olduğu için basınç daha fazla olacaktır. 60 Newton kuvvet uygulayarak bir tahtaya bir çivi geçirilmek isteniyor. Çivinin 11. numarada sivri tarafı konumlandırılmış. 12 numarası geniş yüzeye konumlandırılmış. Tabii ki sivri tarafta basınç daha fazla olacak. Basınç daha fazla olur. Dolayısıyla cevabımız 11 olmalı. Boş bir kamyonetin kasasına şekildeki gibi kum yükleniyor. Buna göre kamyonetin zemine uyguladığı basınçla ilgili aşağıdaki hangisi söylenebilir? Temas yüzeyi değişmediği için basınç değişmez. Bu yanlış arkadaşlar. Ağırlık arttığı için basınç artar. Evet, doğru seçenek budur arkadaşlar. B seçeneği doğru cevap. Hipotez: katı basıncı cismin yüzey alanına bağlıdır. Bu hipotezi test etmek isteyen bir öğrenci özdeş küplerle oluşturulmuş düzeneklerden hangilerini birlikte kullanmalıdır? Arkadaşlar, katı basıncı cismin yüzey alanına bağlıdır dediğine göre bir kere küp sayısı aynı olmalı. Küp sayısı eşit olmalı. Yüzey alanı farklı olmalı. Şimdi küp sayısının eşit olup yüzey alanı farklı olanlarına olduğuna bakacağız. Küp sayısı 4, burada 2, bu olmaz arkadaşlar. Küp sayısı 2'ye 3, bu da olmaz arkadaşlar. Küp sayısı 3, 3, bu olabilir. Küp sayısı 1, 2, bu da olmaz arkadaşlar. Yüzey alanı da zaten farklı olduğu için bakın burada yüzey alanı 1 tane küp var. Burada ise yüzey alanında 3 tane küp var. Demek ki yüzey alanları da farklı. Doğru cevabımız C seçeneği olmalı.
Hipotez cismin ağırlığı arttıkça katı basıncı artan bir öğrenci bu hipotezi test etmek için aşağıdaki deney düzeni hazırlıyor. Öğrencinin amacına ulaşabilmesi için bu düzene ek olarak aşağıdaki düzeneklerden hangisini de kullanması gerekir? Arkadaşlar burada iki tane küpümüz var. Demek ki yüzey alanı eşit olmalı. Yani 1 olmalı. Bir tane küp bulmalı. Ağırlık arttıkça basıncı inceleyebilsin. Şimdi bakıyoruz burada yüzey alanında 2 tane var. Bu olmaz arkadaşlar. Burada yüzey alanında 2 tane var. Bu da olmaz. Yüzey alanında 4 tane var. Bu olmaz. Yüzey alanında 1 tane var. Evet, bu olabilir arkadaşlar. Küp sayımızda 1. Ağırlık değişmiş. Dolayısıyla doğru cevabımız C olacaktır. Bir cismin yukarıdaki konumlarında zemine uyguladığı basınçlar arasındaki ilişki nasıldır demiş. Hemen küp sayısıyla temas eden küp sayısı oranlarına bakacağız. 4 tane küpümüz var. 4 bölü 1 yüzey alanında ise 1 tane küp olduğu için 4 bölü 1 4 Pascal diyoruz. İkincisinde ise 1, 2, 3, 4 yine 4 tane küpümüz var ama bu sefer temas eden yere 3 tanedir arkadaşlar. 4 bölü 3. Üçüncüsünde ise 1, 2, 3, 4 yine 4 tane küpümüz var ama temas eden 2. Dolayısıyla en büyük 1 olmalı, daha sonra 3 olmalı, daha sonra 2 olmalı. 1, 3, 2 cevabımız C seçeneğinde. Ağırlıkları aynı olan yukarıdaki KLM cisimlerinden taban alanı arasındaki ilişki L büyüktür M büyüktür K şeklindedir. Arkadaşlar hemen ağırlıklarını 10 Newton diyelim. 10 Newton. Ağırlıklar eşit. En geniş alan sahip L. Buna da 5 diyelim. 5 metrekare. Daha sonra M'ymiş. Buna da 4 metrekare diyelim. Buna da 3 metrekare diyelim. Buna göre bu cisimlerin zemine uyguladığı basınçlar arasındaki ilişki aşağıdakiler hangisi doğru verilmiştir? Arkadaşlar hemen işlemimizi yapalım. 10 bölü 3 hemen 10 Newton 3 metrekareye bölersek yaklaşık olarak 3,3 Pascal gibi bir şey çıkacak. L'de ise 10'u 5'e bölersek 2 Pascal. M'de ise 10'u 4'e bölersek 2,5 Pascal gibi bir değer çıkacaktır. Dolayısıyla en büyük K, daha sonra M, en son ise L'dir arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Özdeş küpler kullanarak oluşturulan KLM cisimlerinin bulundukları zeminlere uyguladıkları basınçlar arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir arkadaşlar? Sorumuz bu yönde. Bakalım yine aynı yöntemi uygulayacağız. İki tane küpümüz var. 2 bölü 2 1 Pascal. 2 tane küpümüz var. 2 bölü 1 2 Pascal. 3 tane küpümüz var. 3 bölü 3 1 Pascal. Dolayısıyla L en büyük oluyor arkadaşlar.
K ile M birbirine eşit olmalı. Doğru cevabımız Adana. Özdeş küplerden oluşturulan X, Y cisimlerinden X'in zemine yaptığı basınç, Y'nin zemine yaptığı basıncın 3 katıdır. Yani X 3 Pascal'sa diyor, Y 1 Pascal olmalı. Yani 3'e 1 oranı olmalı. Buna göre X, Y cisimleri zemine aşağıdakilerin hangisinde gibi yerleştirilmiş olabilir? Burada bakıyoruz 3 tane küp var. Temas eden 2. Burada 1,5. Yine 3'e bakıyoruz. 3 bölü 2. Bu da 1,5. Bunlar eşit zaten olmaz. Bu seçeneği eledik. 3 bölü 2. 1,5. Burada bakıyoruz. 3 bölü 3. 1 Pascal. 1,5'a 1 oran. Bu olmalı arkadaşlar. C'ye bakalım. 1, 2, 3. 3 tane küp var. Yüzey alanı 1. 1, 2, 3. 3 tane küp var. Yüzey alanı 3. 3 bölü 3'ten 1. Yani bakarsak arkadaşlar 3'e 1 oranı var. Doğru cevabımız Ceyhan olmalı. Yukarıdaki ağırlıkları verilen ördek ve tavuk için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? İkisinin de ağırlığı da 40 Newton. Ördeğin ayakları perdeli. Ördeğin zemine uyguladığı basınç tavuğun zemine uyguladığı basınçtan büyüktür. Yanlış arkadaşlar. Tam tersi. Tavuk daha fazla basınç uygular çünkü ayakları perdesiz. Tavuğun zemine uyguladığı basınç ördeğin zemine uyguladığı basınçtan büyüktür. Doğru cevabımız burada arkadaşlar. Bursa seçeneği. Mehmet şekildeki içi dolu K silindirini noktalarla belirtilen bölgeden bir silindir daha çıkacak şekilde kesip ayırıyor. Buna göre K cisminin zemine uyguladığı kuvvet ve basınçtaki değişim aşağıdakilerden hangisi için söylenebilir demiş. Arkadaşlar mavi bölgedeki silindiri kesip aldığımız zaman K cisminin toplam ağırlığı azalır. Dolayısıyla K cisminin zemine uyguladığı kuvvet demiş. Buradaki kuvvet demek K cisminin ağırlığı demektir. Dolayısıyla ağırlık ne dedik? Ağırlık azalır dedik. Çünkü mavi renkli cismi aldığımız zaman K cisminin toplam ağırlığı azalıyor. Hemen ona bakalım. C seçeneğinde var sadece. Basınç da değişmez. Neden değişmez? Çünkü simetrik bir şekilde aldığı için, yani dikey bir şekilde kestiği için dikey yönde kesersek biz hem ağırlığını hem de yüzey alanını aynı oranda azaltmış oluruz. Yüzey alanı ve ağırlık aynı oranda azalır.
Aynı oranda azaldığı için basınç değişmez arkadaşlar. Basınç değişmez. Yani basıncın değişmemesinin sebebi K cisminden alınan parçaların hem ağırlığının hem yüzey alanının aynı oranda azaldığı içindir. Dolayısıyla basıncımız bu yüzden değişmez. C seçeneği doğru cevap olmalı. Başka bir soruyla devam edelim. Özdeş küp biçimindeki tuğlalardan oluşan cisimler şekildeki gibi dengededir. Bu cisimlerin zemine uyguladıkları basınçlar sırasıyla P1, P2 ve P3 olduğuna göre cisimlerin uyguladıkları basınçlar arasındaki ilişki hangisine doğru olarak verilmiştir? Bakıyoruz arkadaşlar, 4 tane küpümüz var. Buna P1 diyelim. P1 4 tane küp var. Temas eden de 2. 4 bölü 2 2. P2'ye bakalım. 1, 2, 3. 3 tane küpümüz var. Temas eden 1. P3'e bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane küpümüz var. Yere, zemine temas eden 2. O zaman 2. Arkadaşlar bakıyoruz. 3. P2 en büyük olmalı. Daha sonra P1, P1 ve P3 birbirine eşit olmalı. Yani 2 büyüktür. 1 ile 3 birbirine eşit. 2 büyüktür. P1 ve P3 birbirine eşit olmalı. Cevabımız D seçeneği. Özdeş ve eşit bölmeli KLM cisimleri zemin üzerinde şekildeki gibi durmaktadır. Cisimlerin boyalı bölgeleri kesilip, bakın boyalı bölgeler buraları morla boyanmış. Kesilip atıldığında kalan kısımların yüzeye yaptıkları basınçlar ilk duruma göre nasıl değişir? Arkadaşlar burada çapraz kesim var. Çapraz kesimde yüzey alanı bakın giderek azalmış. Gördüğünüz gibi. Yüzey alanı azaldığı için birinci duruma göre ağırlık da azalıyor. Fakat ağırlık eşit bir şekilde azalmıyor. Ağırlığın bir kısmı gene burada var arkadaşlar. Diğer kesimin ağırlığı burada var. Dolayısıyla buradaki K tarafında basınç artar olmalı arkadaşlar. Yani C ve D seçeneği yaptık. L'de ise bakın dikey olarak kesiyoruz. Dikey olarak kesilirsek arkadaşlar burada dikey olarak kesimde basınç kesinlikle değişmez. Tekrar söylüyorum. Dikey olarak kesildiğimizde kalan parçalar birbirinin basınçları eşittir arkadaşlar ilk duruma göre. Dolayısıyla artar ve değişmez olmalı. Burada da A seçeneğini eledik. M'ye bakarsak ilk durumda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane küpümüz var. Yüzey temas eden yüzey alanı 1, 2, 3. Başlangıç basınç 2'ymiş. Daha sonra boyalı olan kesimleri attığımızda 2 tane küpümüz kalıyor. Temas eden de 2 olduğu için 2 bölü 2 1. Dikkat ederseniz basıncımız 2'den 1'e düştü arkadaşlar. Yani azalır olmalı. Doğru cevabımız Bursa olacaktır.
K cisminin şekildeki gibi 3 farklı zemin üzerindeki konumları verilmiştir. Buna göre numaralandırılmış zeminler üzerine etki eden basınçlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar cismin ağırlığı daima aşağıya doğrudur. Yani yerin merkezine doğru. Dolayısıyla buradaki ağırlık buraya dik bir şekilde etki etmiyor. Dik bir şekilde etki etmediği için dolayısıyla basınç neydi? Dik kuvvetti. Burada etki eden kuvvet ağırlıktan biraz daha azdır. Yani K cismin ağırlığı dik bir şekilde etki etmediği için buradaki K cismin ağırlığı azalıyor. Burada ise ikincisinde ise K cismine bir de F kuvveti daha verilmiş. Dolayısıyla yani 3 ile 1'i karşılaştıracak olursak K cismin burada azalacağı için 3 numara en küçük olmalı. 1 numara 3'ten büyük olmalı. 1 ile 2'yi karşılaştıracak olursak bunlar zeminler eşit olduğuna göre, ağırlıklar da eşit olduğuna göre ikincisinde K cismine bir kuvvet daha baskı yapılmış. Dolayısıyla buradaki toplam ağırlık artıyor. Toplam ağırlık arttığı için de 2 numara birden büyük olmalı. 1 de zaten 3'ten büyüktü. Sıralamamızı bulduk arkadaşlar. 2 büyüktür 1, 1 büyüktür 3. Doğru cevabımız Ceyhan olmalı. Ağırlıkları 4G ve 2G olan kesik koni biçimli X, Y ve cisimlerin şekildeki gibidir. X'in Y'ye yaptığı basınç, bakın şuradaki X'in şu X cismi, şu da Y cismi. X'in Y'ye yaptığı basınç Px'miş. Y'nin de Y'ye yere yaptığı basınç Py'ymiş. Buna göre de Px ve Py oranı kaçtır? Arkadaşlar ilk önce X'i bulalım. X'in ağırlığı 4G kadar. Yüzey alanı A kadar. Dolayısıyla bu G bölü A'ya P dersek buna 4P diyebiliriz çok rahat bir şekilde. Y'ninkine bakalım. G'ye. Y'nin ağırlığı 2G arkadaşlar. Bir de 4G'de X'in ağırlığı var. Toplam ağırlık 2G artı 4G bölü yüzey alanına bakıyoruz. 3A. O zaman toplam ağırlığımız 6G bölü 3A'dan 6 bölü 3 2P çıkar arkadaşlar. Şimdi bize Px bölü Py oranını soruyordu. Px 4P bulmuştuk. Py de 2P bulmuştuk.
Dolayısıyla oranımız 2'dir arkadaşlar. Cevabımız 2. Px bölü Py oranı 2 olmalı. Eşit hacimli küplerden oluşturulmuş X, Y, Z cisimlerin yere uyguladığı basınçlar eşittir. Hepsinin yere uyguladığı basınçlar eşittir. Buna göre cisimlerin kütleleri mx, my ve mz arasındaki ilişki nedir? Şimdi arkadaşlar burada 1, 2, 3, 4 tane küpümüz var. Ama küplerin ağırlıkları birbirinden farklı tabii ki. Burada hepsinin basıncına biz P kadar diyelim. 1P olsun, 1P. Burada da 1P. Çünkü basınçlar birbirine eşitmiş. X'in basıncına bakarsak P kadar. 4 tane küp var. 4 tane X. Her birinin ağırlığı X olsun. 4X bölü 1. Y'ye bakalım. Onda basıncı P kadar. 4Y bölü 2. Bu da P kadar. Z'ye bakalım. P kadar basıncı 4Z bölü 1 eşittir P kadar. Arkadaşlar burada dikkat edeceğiniz şey şu. X ile Z'nin kütleleri birbirine eşittir arkadaşlar. Neden dersiniz? Çünkü ikisi de aynı sayıda küp var ve aynı basıncı vermiş. Dolayısıyla buradaki küplerin, bu cisimlerin ağırlıkları birbirine eşittir. X ile Z'nin ağırlıkları birbirine eşittir arkadaşlar. Y'nin ise yüzey alanı 2, 4 tane Y olduğuna göre buradaki her bir kütlenin ağırlığı yüzey alanı geniş olduğu için, bakın arkadaşlar yüzey alanı geniş olduğu için Y'nin ağırlığı diğerlerine göre daha fazla olmalı. Neden? Çünkü yüzey alanı 2 vermiş. Yüzey alanı 2 olduğu için 4Y dedik. Ama burada yüzey alanı 1 iken P kadarsa demek ki Y'nin ağırlığı hepsinden büyük olmalı. Yani Y büyüktür. X ile Z'nin ağırlıkları birbirine eşittir ama Y'ninki onlardan küçüktür. Eşit hacimli X, Y, Z küpleri şekil 1'deki gibi yerleştirildiğinde oturdukları yüzeye uyguladıkları basınçlar eşittir. Cisimler şekil 2'deki gibi yerleştirildiğinde yere uyguladığı basınçlar sırasıyla P1, P2 ve P3 oluyor. P1, P2 ve P3. Buna göre P1, P2 ve arasında ilişki nedir?
Arkadaşlar basınçlar eşitse burada ağırlığı en az olan, şimdi 53 derecelik bir açı var burada, dikkat edin. 53 bir derecelik açı büyük bir açıdır 37'ye göre. Dolayısıyla buradaki Y'nin ağırlığı daha fazla azalmış ki basıncı ona eşit olsun. Yani diyelim ki bunların ağırlığı 10 Newton'sa bununki 15'ten 10'a düşmüş bu şekilde olursa, bunun da 18'den 10'a düşmüş ki eşit bir basınca sahip olabilsin. Yani dolayısıyla en büyük ağırlığa sahip burada Y'dir. Y'ye 18 Newton bir ağırlık dersem X yaklaşık olarak 15 Newton, Z ise 10 Newton'luk bir ağırlığa sahip olsun. Çünkü Y'yi ben burada 53 derecelik bir duvara koyduğum zaman, yani dikey yakın bir açıyla duruyor. Y'nin ağırlığı çok fazla miktarda azalmış. X'inki az miktarda azalmış. Çünkü onun biraz daha yataya yakın. Dolayısıyla dikey yakın olan Y'de ise ağırlık azalması daha fazla olacaktır. Dolayısıyla en büyük ağırlık Y'ninki olur. Şimdi şekil 2'ye bakalım. Bunların yüzey alanı eşit olduğuna göre en büyük basınç X ile Y'nin toplamına sahip olmalı, değil mi? X ile Y'yi toplarsak 33 Newton yapıyor. X ile Z'yi toplarsak 25 Newton yapar. Z ile Y'yi toplarsak 28 Newton yapar. Dolayısıyla buradaki ağırlıklarıyla doğru orantılı olacağı için 1 büyüktür 3'ten, 3 büyüktür 2'den olmalı doğru cevabımız. Yani en büyük basınca sahip olan 1 numaralı şekildir. Daha sonra 3 numara, daha sonra 2 numara gelmektedir arkadaşlar. Özdeş tuğlalardan oluşan KLM düzenekleri yatay düzlem üzerinde şekildeki gibi duruyor. Buna göre yere uyguladıkları basınçlar, basınç değerleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar hepsinin ağırlığını 10 Newton dersem iki tane tuğla var. K'nın ağırlığı 20 Newton olur. K'nın ağırlığı 20 Newton ama yüzey alanı burası 1 olursa 20 bölü 1. Dolayısıyla burası sivri olacağı için K'nın basıncı büyük olmalı. Burada ise bakın buradaki yüzey alanları birbirine eşit. L ve M'de yüzey alanı eşit. Buradaki ikinci bir tuğla yatay olarak konumlandırılıyor. Burada da dikey olarak konumlandırılıyor. Hiç fark etmez arkadaşlar. Buradaki ağırlıkla L ile M'nin ağırlıkları zaten birbirine eşit. Yani hepsinin birbirinin ağırlıkları eşit. Ama burada yüzey alanı küçük. Burada ise yüzey alanı eşit olduğu için L ile M'nin basıncı birbirine eşit olmalı. Doğru cevabımız Tam tersini yazacak olursak M eşittir L küçüktür K'dan. Var mı? Evet. L ile M birbirine eşit. Küçüktür K. Cevabımız C seçeneği. Bir inşaata tuğla taşıyan kamyon inşaat alanına girerken yağış sebebiyle çamura saplanır ve ilerleyemez. Bu kamyonda işlemlerden hangisi yapılsaydı çamura batmadan ilerleyebilirdi? Kamyondaki tuğla sayısını azaltmış. Evet, ağırlığı azaltırsa bu olabilir arkadaşlar. Basıncı azaltabiliriz. Çünkü saplanma demek bayağı bir derine girmiş, saplanmış, basınç artırılmış demektir. Kamyondaki tuğla sayısını azaltırsanız da ağırlık azalacağı için basınç azalacaktır. Kamyondaki tekerlek sayısını arttırmak. Kamyondaki tekerlek sayısını artırırsak arkadaşlar temas eden yüzey alanı artacak. Temas eden yüzey alanı artacağı için basınç yine azalacaktır. Bu da olabilir arkadaşlar. Lastiklerin genişlikleri azaltılır. Lastiklerin genişliği azaltılsaydı temas eden yüzey alanı azalacaktı. Bu sefer çamura daha fazla batacaktı. Bu üçüncü seçenek olamaz arkadaşlar. Doğru cevabımız 1 ve 2'li yani Ceyhan olmalı. Elif özdeş küpleri kumun üzerine şekildeki gibi yerleştirir. Yüzey alanı küplerin kumla temas eden bölgesi. Yani şurası, yani şurası ve şurası. Elif'in yaptığı deneyde bağımlı ve bağımsız ve sabit tutulan değişkenler hangisinde verilmiştir? Arkadaşlar bağımlı değişken burada cisimlerin ağırlıkları aynı. Bakın dikkat ederseniz 3 tane küp var. Hepsinde 3 tane küp, ağırlıklar aynı. Ağırlık aynı. O zaman bu sabit değişkendir. Ağırlık sabit olmalı. Arkadaşlar burada neyi değiştirmiş Elif? Yüzey alanları da değiştirmiş. Bakın burada 3 tane küp var yüzey alanında. Burada ise yüzey alanında 2 tane küp var. Burada da 1 tane küp var. Demek ki yüzey alanını kendisi değiştirdiği için bu bağımsız değişken oluyor. Bağımsız değişken. Peki bağımsız değişkeni değiştirerek neye incelemiş olabilir? 3 bölü 3 1 basınca sahip. 3 bölü 2 1,5 basınca sahip. 3 bölü 1 3 basınca sahip. Dikkat ederseniz basıncı incelemiş oluyor. Yani basınçta cisimlerin basıncıysa bağımlı değişkendir. Yüzey alanı değiştirerek basıncı incelemiş oluyor. Bu da bağımlı değişkendir. Şimdi cevabımıza bakalım. Ağırlık sabit değişken olmalı. Bağımsız değişken yüzey alanı. Basınç da bağımlı değişken olmalı. Yani cevabımız Denizli seçeneğinde olmalı. Bağımlı değişken basınç, bağımsız değişken yüzey alanı, sabit olan değişkende ağırlıklar aynı olduğu için sabit. Cevabımız Denizli olmalı.
Şekilde verilen dikdörtgenler prizması kesik çizgilerle belirtilen yerler 3 parça ayrılıyor. Bu parçanın ayrı ayrı yere yaptığı basınçlar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar dikkat ederseniz dikey yönde kesiliyor. Dikkat edin. Dikey yönde kesilmiş. Dikey yönde kesildiği için dikeyde ne olurdu? Dikey yönde kesilirse basınçlar değişmez. Yani bütün parçaların basınçları birbirine eşit olur arkadaşlar. Dikey yönde kesildiği için basınç değişmez arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Cevabımız Adana olmalı. Bir sonraki videoda sıvı basıncına geçeceğiz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz, yorum yapmayı unutmayın kesinlikle.